Buradan büyük sayı mı gelecek? Büyük sayıdan 5 şunlardan
Çok güzel görüntüsü var.
Kayıtta mısın?
Şuradan, şuradan.
Flash bak.
Kesiyorsun. Şu an kral. Bak, bir bak.
Volkan sen çok bak. Efendim müdürüm. Sağ olun müdürüm, haber değil.
Devam. Kılıç. Var. Öyle yapacağım. Çok dikelti ya.
Ha, buradayız.
Ben ismim Latif Baytar. Selim Çarşı Mahallesi'nde oturuyorum.
Nereden aklınıza geldi bu Zülfikar'ı yapmak?
Bir televizyon programında kılıçlarla alakalı peygamberlerin, padişahların kullandığı kılıçlarla alakalı bir haber programı izledim. Oradan aklıma yattı. İşte gerçek boyutlarını, gerçek ölçülerini orada anlattılar. O gerçek boyutları ölçülerine göre bir Zülfikar'da ben yapayım diye aklıma geldi. Geldim bir tane yaptım.
Nedir gerçek ölçüleri?
İşte haber programına göre yaklaşık 7 karış uzunluğunda, 1 karış genişliğinde diye söylendi.
Kaç kilo?
Onu ben de bakmadım.
Kaç günde yaptınız, aşamalarını anlatabilir misiniz? Demiri kestiniz. Hangi demirden oluşuyor bu?
Bu normalde sert metalden yaptık. Bunu kestikten sonra güzel bir nika parlatıp nikalajdan geçirip daha sonra vernik atıp yazılarını yazıp vernik attık, sap taktık. Şöyle güzel bir şey çıktı ortaya.
Kaç günde yaptınız?
Yaklaşık 2 günde.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz bunu şimdi?
Çok sevdiğim bir arkadaşa hediye vermeyi.
Arkadaşınıza hediye için mi yaptınız?
Evet, hediye için yaptım.
Neler hissettiniz peki bunu tam bittikten sonra elinize aldınız?
Bunu kullanan zatın ne kadar güçlü, ne kadar kudretli bir insan olduğunu, ne kadar marifetli olduğunu. Çünkü bayağı gerçekten ölçülerine göre bunu taşıması da kullanması da hayli yiğit insan işi. Bizde göre değilmiş.
Titrettiler seni. <laughs> Nasıl bas? Streç vereceksin.
Kaldır, havaya kaldır.
Sen yere bırakabilir misin ya da yerden tut. Yok şöyle.
Tutmuştuk ya.
Yere mi tutmuştuk?
Ha.
Ha yok, havada tutmuştuk değil mi?
Düştü.
Şöyle.